2021 yılına girilmesiyle birlikte Türk savunma sanayine güç katacak çok sayıda proje içinde geri sayım başladı. Söz konusu projelerden biri ise seri üretim aşamasına geçilmeden özellikle yurt dışından büyük ilgi görüyor. Savunmadaki Türkler programının bu haftaki konuğu yerli imkanlarla geliştirilip üretilen Türkiye'nin ilk genel maksat helikopteri Gökbey. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve diğer ihtiyaç sahibi makamların genel maksat helikopteri ihtiyaçlarının özgün bir platformla karşılanması hedefiyle yürütülen projenin startı 2010 yılında verildi. Türkiye'nin ilk yerli genel maksat helikopteri için imzalarsa TUSAŞ'la Savunma Sanayi Müsteşarlığı arasında 2013 yılında atıldı. Özgün Helikopter Projesi Atak programı süresince kazanılan bilgi birikim, tecrübe ve yetenek havuzu temel alınarak başlatıldı. Helikopterde kullanılacak yapısal ve aviyonik sistemlerin yanı sıra transmisyon, rotör ve iniş takımları gibi kritik önemi haiz sistemlerin tasarımları ve üretimleri de tamamen milli kaynaklarla gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katıldığı törenle 2018 yılında tanıtımı gerçekleştirilen Gökbey, ilk uçuşunu da aynı yıl başarıyla gerçekleştirdi. En zorlu iklim ve coğrafyalarda dahi yüksek irtifa ve yüksek sıcaklıkta görev yapabilen Gökbey, gece ve gündüz koşullarında da etkin bir şekilde faaliyet gösterebiliyor. Gökbey, geniş görev yelpazesine sahip olmasından ötürü taşıma, VIP, kargo, hava ambulans, arama kurtarma ve kıyı ötesi taşıma görevlerini de icra edebiliyor. Azami kalkış ağırlığı 6 ton olan T-625 Genel Maksat Helikopteri Gökbey, 2 motora sahip ve 5 palden oluşuyor. Ana rotor çapı 13.20 metre olan Gökbey'in uzunluğu 15.87 metre iken helikopterde 1020 kiloluk standart yakıt tankının yanı sıra 280 kilogramlık harici yakıt tankı da bulunuyor. Gökbey ile iki mürettebatın yanı sıra 10 yolcu ya da yüksek yoğunlukta 12 yolcuyla uçabiliyor. Helikopterle VIP donanımla ise 4-5 yolcu taşınabiliyor. Azami seyir hızı 165 knots yani 305 kilometre olan Gökbey havada 3.6 saat kalabilirken 20.000 fit irtifaya kadar da çıkabiliyor. Öte yandan yerli helikopter Gökbey'e can verecek milli motorun ateşleme ve çalıştırma testleri de geçtiğimiz günlerde tamamlandı. Türkiye'nin ilk helikopter motoruna TEİ TS 1400 ismi veriliyor. Motor 700 kişilik bir ekip tarafından geliştirildi. 8 Mart 2017 tarihinde resmen başlayan projeyle ilgili sıkı bir çalışma yürüten Tusaş, 6 Ocak'ta gerçekleştirdiği son testle de önemli bir aşamayı tamamlamış oldu.
Türk mühendislerinin tasarlayıp geliştirdiği motor 1660 beygir güç üretimiyle öne çıkıyor. Milli motorla muadillerine göre kalkışta, sürekli uçuş gücünde, acil durum kalkışında ve tek motorla kaçış modunda 67-120 beygir daha fazla güç elde etme başarısı yakalandı. Tusaş motorla ilgili tüm çalışmalarını tamamladıktan sonra TS-1400'ü Gökbey'e entegre edecek. Sertifikasyon sürecinin tamamlanmasının ardından Gökbey'in 2024'ten sonra milli motorla uçması planlanıyor. Yerli imkanlarla geliştirilip üretilen ilk genel maksat helikopteri Gökbey'de seri üretim tarihi de belli oldu. Helikopterde bu yıl içerisinde seri üretimin başlanması planlanıyor.